Evet arkadaşlar, bugün sizlere Squid Game kartı, bakın, bir tane Squid Game paketi, bir tane de Hot Wheels göstereceğim. Bir Hot Wheels. İlk önce Hot Wheels'tan başlayalım. Şöyle Hot Wheels'ı hızlıca yırtayım. Güzel bir araba Hot Wheels'tan. Bir ne model bu? Bakalım. Evet. Şuradan görüyorsunuz. Okuyun. Yaklaştırayım kameraya. Okunaklı gözüküyor mu? Çok da okunaklı gözükmüyor arkadaşlar. Sonra Squid Game kartı. Bu Squid Game kartı filmdekiyle aynı. Şurada numara falan var. Güzel. Ne Squid Game paketi. Arkadaşlar bunu açabiliyorsunuz. Açmayalım. Zor kapanıyor. Evet. Arkadaşlar video bu kadar da hızlı çekmeye çalıştım. 1 dakika 27 saniye falan sürdü zaten video. Güle güle ve bay bay.